Açılış konuşmasını yapmak üzere derneğimizin genel başkanını, Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği'nin genel başkanı Çetin Ali Nergis arkadaşımıza sözü bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği adına bu sempozyuma katılan ve sosyal medya hesapları üzerinden bizi izleyen herkesi saygıyla selamlıyorum. Militarizm ve Devlet başlığı altında düzenlediğimiz bu sempozyum, geçtiğimiz Mart ayında düzenlemiş olduğumuz karikatür yarışmasından sonra militarizmden arındırılmış bir dünya ütopyası ana başlığı altında düzenlediğimiz ikinci etkinlik oluyor.
Kesmedi sesi. Sesi kesmedi.
Her iki etkinliği de her yıl geliştirerek tekrarlayacağımız derneğimizin sürekli faaliyetleri haline getirmek istiyoruz.
Ben bir şeye bakacağım. Koy oraya, benimki aynı mı diye.
on iki Mart bin dokuz yüz yetmiş bir ve on iki Eylül bin dokuz yüz seksen darbelerinin sol düşünceleri nedeniyle Türk Silahlı Kuvvetleri'nden uzaklaştırdığı askerlerin derneği olan Adamder'in kuruluş amaçlarından biri de diktatörlüğe, darbelere ve militarizme karşı demokrasi ve insan haklarını savunmak, insanlık suçlarının önlenmesi ve yargılanması için çaba göstermektir. Yani bugün evrensel bir sorun olmakla birlikte özellikle ülkemizin başına musallat olmuş darbeci geleneğe, hukuk tanımayan keyfi yönetimlere, bugünün tek adam diktatörlüğüne ve bunların içinde geliştikleri ve büyüttükleri militarist yapıya karşı demokrasiyi, insan haklarını savunmak ve savaşlardan kurtulmuş, militarizmden arınmış bir dünya ütopyasını büyütmektir amacımız. Ordunun komuta kademelerinde görevliyken ya da bu kademelerde yer almak üzere yetiştirilirken bu kurumdan ilişiği kesilmiş olanların şimdi militarizme karşı bir sempozyum düzenliyor olması ilginç gelebilir elbette. Bunun bir yanıtını bizlerin Türk Silahlı Kuvvetleri'nden niçin uzaklaştırıldığımız sorusunun karşılığında bulmak mümkün. Her iki darbede ordu nasıl ki yükselen halk muhalefetini bastırmaya çalışırken bu ülkenin devrimci, ilerici birikimini yok etmeye yöneldiyse aynı şekilde kendi içinde de benzer bir tutum izledi. Ordu içinde yer alan ne kadar devrimci, demokrat, yurtsever asker varsa bunlara karşı büyük bir kinle yürütülen bir tasfiyeye tanık olduk.
Kendi içinden çıkan devrimcilere karşı duyulan bu kinin bir örneğini Kızıldere'de sağ yakalanmışken üzerine onlarca kurşun yağdırılan Teğmen Saffet Alp'in öldürüşünde, öldürülüşünde görebiliriz. yetmişli yılların yılların başından e, Ziverbey Köşkü olarak ünlenen işkence merkezinden bu ülkenin ilerici aydınları, gazeteci ve sanatçılarının yanı sıra devrimci askerleri de geçti. bin dokuz yüz seksen on iki Eylül darbesinin şefi Evren, onlar için hain bile diyemem demişti. Teğmen Ahmet Reşit Erdoğdu, bin dokuz yüz seksen ikide Mamak cezaevinde şüpheli bir biçimde ölürken yüzlerce subay, astsubay, öğrenci asker Ankara Dil ve İstihbarat Okulu'nda, Bursa, İstanbul ve Ankara polisinin sorgu odalarında işkenceden geçiriliyordu. Arkadaşlarını ele vermesi için kendisiyle yapılmak istenen pazarlığı reddeden Teğmen Ömer Yazgan da darbecilerin idam ettiği devrimci teğmen olarak tarihe geçti. Onların şahsında darbelere, diktatörlüklere ve militarizme karşı mücadelede yitirdiğimiz tüm insanlarımızı saygıyla selamlıyorum. Bizler bir büyük ütopyanın takipçileriydik. Birçoğumuz da bu ütopya, Cumhuriyet'in kuruluşunda ordunun saflarında gösterilen fedakarca öne atılma duygusundan esinlenerek yeşermişti. Cumhuriyet devrimini daha ileri götürme arzusunu ve bin dokuz yüz altmış bir Anayasası'na sahip çıkma çabalarını on iki Mart darbesi öncesi ve sonrasında Türk Silahlı Kuvvetleri'nden ilişiği kesilen, e, ilişiği kesilenler arasında yaygın bir şekilde görmek mümkün. Aynı dönemde kurtuluşu sosyalizmde gören ve bu yönde arayışa girenlerin sayısı da azımsanmayacak düzeydedir. on iki Eylül dönemi tasfiyelerine damgasını vuran ise özellikle sosyalizme yönelmiş olanların ordudan uzaklaştırılmasıdır. Elbette tasfiye onlarla sınırlı değildi. Sosyal demokratından kendini sadece yurtsever olarak tanımlayanlara kadar geniş bir tasfiyeye tanık olduk. Çocuk denebilecek yaşlarda katıldığımız ordunun saflarında gelecek güzel günlerin inşasında bizlerin de katkısı, emeği olacağını düşünüyor, bununla gurur duyuyor. Biz kahramanlık öyküleriyle eğitilip bağımsız ve egemen bir ulus olduğumuzu düşünür, ordumuzun güçlü ve yenilmez olduğu yönünde eğitim alırken sadece silahlarımızda değil, mataralarımızda, çatal kaşıklarımızda da U S damgası var. İktidarda da Amerikancı generaller.
Birçoğumuz on dört yaşında üniforma giydik. Askerlik yapmış her erkek yurttaş o üniformanın sadece bir giysi olmadığını, tek tip olmanın ötesinde çok daha başka anlamlarla yüklü olduğunu ve zaman içinde onu giyenleri nasıl etkisi altına aldığını bilir. Başlangıçta anlamsız gelen birçok davranış ve söz giderek normalleşmeye, kanıksanmaya başlar ve sizi kontrol altına alır. Vatan savunması diye saf duygularla içinize serpilen tohumlar zamanla militarizm olarak yeşerir. Askerlik vatana karşı bir namus borcu ise o üniformada o namusu temsil eder. Midir? Tabii tartışılması gerekiyor. Bu da Nazım Hikmet'in olarak vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan, vatan şose boylarında açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıranmaksa yazın, fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığımızdan, ben vatan hainiyim diye sesleniyordu Nazım. ADAM-DER olarak, ADAM-DER üyeleri olarak bu kurumun bizlerin hayatı üzerinde çok etkisi olduğunun farkındayız. Ancak en büyük etkisinin Nazım'ın şiirinde en yalın biçimiyle ifade ettiği gibi gerçekle yalan arasındaki o görünmez, bilinmez, hatta aşılmaz gibi duran o duvarın yıkılmasında önemli bir rol oynadığını düşünenlerdenim. Kutsanan askerliğin, yüceltilen sözde vatanseverliğin, kışkırtılan milliyetçiliğin her birinin sadece bu sistemin devamlılığı için üretilmiş kavramlar olduğunu gördük. Bunların sadece askerlik kurumu içinde değil, bütün bir toplumu esir almak için nasıl kullanıldığına yıllar içinde tanık olduk. Adamder'in bu sempozyumu düzenlemesinin bir nedeni, içinden geldiğimiz askerlik kurumu içinden başlayarak gelişen kültürel, sosyal ve siyasal kimliğimiz ve bunun sonucunda ordudan uzaklaştırılmamızla sonuçlanan bu süreç iken, diğer bir neden de yıllar içinde yaşadığımız sayısız olayların tanıklığının bize yüklediği sorumluluktur.
Bu sempozyum militarizmin beşiği ordu içinden yetişmiş olanların militarizme dönük bir eleştirisi olması bakımından anlamlıdır. Özellikle siyasette darbelerin eksik olmadığı bir ülkede bu darbelerin beslendiği yapıların sorgulanması, siyasi, ekonomik ve toplumsal ilişkilerin irdelenmesi ve militarizmle bağlantısının bilince çıkarılması anlamında yarar sağlayacağını umuyoruz. Sempozyum aynı zamanda toplumumuzu ve tüm dünyayı saran kamplaşma, ayrışma ve bu ortamda yaygınlaşan şiddete, gündelik yaşamımızda kadınlardan çocuklara, farklı cinsel tercihlere, çalışanlara ve tüm yurttaşlara yönelmiş fiziki, sözlü ya da her türlüsüyle hissedilen şiddete karşı bir duruşun da ifadesidir.
Ha, babacığım. Merhaba. Ha, ha tamam.
Aileden kışlaya, okuldan iş yerlerine varıncaya kadar her yerde yaşamımıza nüfuz eden militarist söylemi, ona ait dilin özelliklerini ve değişik simgeleri görünür kılmak, militarizm konusunda yapılmakta olan akademik çalışmaların kamuoyuna iletilmesinde aracılı, aracı olabilmek ve böylelikle militarizme karşı demokratik kamusal bilince katkıda bulunmak sempozyumumuzun başlıca amacıdır. Sevgili dostlar, yirmi birinci yüzyılın ilk çeyreği unutulmamalı ki tüm dünyada baskıcı rejimlerin güç kazandığı, tüm ülkelerde kazanılmış hakların bu rejimler tarafından yok edilmeye çalışıldığı, kamu kaynaklarının sermayeye aktarıldığı, insanların yaşam alanlarından bedenlerine kadar her şeyle ele geçirildiği bir dönem olarak anılacak. Ve kuşkusuz Türkiye bu dönem anlatılarında özel bir yer tutacaktır. Dileğimiz yeni bir köleci düzenin kurulmaya çalışıldığı bu dönemin de yine kendi içinden bu döneme özgü yeni Spartaküsler çıkarmasıdır. Bunun mümkün olduğunu biliyoruz. Bugün ülkemiz akıl dışı, çağ dışı bir zihniyetle yönetiliyor ve yüzyıllar öncesine götürülmeye çalışılıyor. Devletin kurumları bu zihniyet tarafından birer birer ele geçirilip dönüştürüldüğünde özel milis güçleri de örgütleniyor. Militarist ideolojinin beslendiği eğitim, sanat ve kültür alanlarında da önemli mesafeler kat ediyorlar. Savaş sanayi içeride önemli bir sektör haline gelirken aynı zamanda önemli bir ihracat kalemi haline de geldi. Bütün bu gelişmeler sermayenin büyüme ve yayılma hayallerinin de büyütülmesinin ve fiilen harekete geçirilmesinin de maddi altyapısını oluşturdu.
Sözde sivil bir iktidarın özellikle iç politikada sarıldığı militarist söyleme, toplumu kamplaştırmak ve bir çatışma ortamı yaratmak, iktidarını sürdürmek isteğine sıklıkla tanık oluyoruz. Bu siyaset yüzündendir ki geçerli politikanın sloganı değişmiş, yurtta sulh, cihanda sulh diye tarif edilen siyasetin adı içeride çatışma, dışarıda saldırganlık haline gelmiştir. Bütün bunlar halkların refahına, sağlığına, yaşamına dönük önemli bir tehdittir. En kısa ifadesiyle savaş siyasetidir ve insanlık suçudur. Hem ülkemiz hem de bölge halkları için de son derece tehlikelidir. Bugün tek adam diktatörlüğüne dönüşen Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi denilen hukuk tanımayan baskıcı rejim karşısında parlamenter rejimi savunmak yeterli değil. Sadece diktatörlüğe karşı çıkmak yetmez. Militarizme karşı çıkmak ve onu doğuran kapitalist devlet yapısını sorgulamak zorundayız. Ülkemiz yeni bir arayış içinde, siyasal, toplumsal ve ekonomik sorunlarımız had safhada. Daha özgürlükçü, eşitlikçi, demokratik, laik ve barış içinde bir Türkiye özlemi, yolsuzluğun, liyakatsizliğin hakim olduğu, gerici tarikatların kontrolüne girmiş ve toplum üzerinde bir yük haline gelmiş olan bu devlet yapısının terk edilmesi gerekiyor. Yeniden bir kuruluşa geçilmesinin artık bir zorunluluk olduğu akıl ve vicdan sahibi herkesin ortak kanaati. Sempozyum boyunca sunulacak tebliğlerin, yapılacak değerlendirme ve tartışmaların bu yeniden kuruluş sürecine katkı sunmasını, militarizmden arındırılmış bir dünya ütopyamızı daha da büyütmesini diliyoruz. Sempozyumun hazırlanmasında büyük emeği geçen danışma kurulu üyesi sevgili hocalarımıza, bugün sunacakları tebliğlerle bizi aydınlatacaklarına inandığımız değerli konuşmacılara ve katılım gösteren herkese Askeri Darbelerin Asker Muhalifleri Derneği adına teşekkür ediyorum. Savaşsız bir dünya mümkündür. Militarizmden arındırılmış bir dünya mümkündür. Gelecek güzel günlere olan inancımızla hepinizi saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.
Biz teşekkür ederiz Çetin Yoldaş.